Aa, evet anladım, tamam. Aa, tabii hastaysan hastasındır. Aa, dinlen ve hemen iyileş Raul, olur mu? Hoşça kal.
Sorun ne Bayan Twombly?
Oh Blythe, öyle zor bir durumdayım ki hayvan kuaförüm hastalandığını söyledi. Tam da bugünü buldu.
Yoğun mu?
Hayır, tek bir müşteri ama çok önemli biri. Oh Blythe, bu halde ben ne yapacağım? Oh.
Aslında Bayan Twombly, Raul'ün yerini alabilirim.
Sen mi?
Aa, evet, saç kesip güzelleştirmekte çok deneyimliyim. İnanın bana.
Sahi mi?
Evet, yani itiraf edeyim, hiç hayvan tüyü kesmedim ama bebeklerime harika saç modelleri yapardım. Kendimi övmek gibi olmasın ama gerçekten hepsi harika olurdu. Çok güzel. Evet, ben bu işte ustayım Bayan T. Bana güvenebilirsiniz.
Pekala. Her zaman bir şans vermekten yana oldum. Yani tabii neden olmasın. Bu işte sana bir şans vereceğim.
Ha, pişman olmayacaksınız. Müşteriniz kim?
Zoe.
Ha?
Yapmayı sevdiğin şeyleri düşün. Gerçek olur. Mutlu olamam dediğin bir yerdeyken kendin ol. Kim istersek olabiliriz. Littlest Pet Shop'ta birlikte. Kim istersek olabiliriz. Littlest Pet Shop'ta hep birlikte.
Ha, evet. Gerçekten mi? Zoe'nin tüylerini mi keseceğim? İnanamıyorum. BCI. Bu çok iyi.
Aa, evet bebeklerini güzelleştirdiğin gibi Zoe'yi de güzelleştir, olur mu canım?
Kötü saç günü.
Tabii ki Bayan T. Yaşasın.
Aa, merhaba Bay Payne. Sanat dünyasında işler nasıl?
Ah, her zamanki gibi kötü Twombly. Dünya ünlü bir eleştirmen olmak eğlence demek değil. Bugünlerde sanat denen şeyler kanvasa sürülmüş çöplükten ibaret. Gengiz'e ufak bir şeyler almaya geldim. Şehir müzesindeki korkunç sergi sinirlerini bozdu da. İnanılmaz.
Oh, evet, bu dükkanımızın ressamı Minka'nın eseri. Karmaşa için çok üzgünüm.
Karmaşa mı? Karmaşa. Görmüşsün kadın. Bu çalışma sanatsal bir başyapıt. Bahsettiğin Minka gerçek bir sanat dehası. Bir yıldız olmayı ve tonlarca para kazanmayı hak ediyor. Bu muhteşem. Ne ilham ama. Gel Gengiz. Sanat dünyasını zalimce eleştirme isteğim geri geldi. Hayat çok güzel.
Evet ne kadar hoş değil mi?
Bu inanılmaz bir eser. Gerçekten çok güzel. Bayıldım.
Minka, tatlım, sanatsal dehanın sırrı nedir söyle.
Aa, biliyorum ben... sırrı şu. <laughs> Evet, gerçekten bu bir sır.
Minka buna örümcek maymun çıldırdı adını verdi.
Görüyorum. İşte maymunun kafası. Bu da arkası. Hayır, hayır, hayır durun. Burası maymunun sırtı. Bu da kafası.
Lan bu tanıdık ve karamsar. Bunun adı ne?
Blight'ın kafasının arkası.
Görüyorum. İşte Blight'ın kafası ve Minka'nın maddeleri kullanımı çok yaratıcı. Bu eserde tüy ve boya var. Oldukça yenilikçi, öyle değil mi? Ne? Ben de hayal kurabilirim.
Bayanlar, baylar, hipsterlar. Muhteşem Minka şimdi çılgın resim becerilerini harika bir gösteriyle bizlere sergileyecek. İzliyoruz.
Aa, Blight, gelmişsin. Resim partime bekliyordum. Aramızda kalsın, biraz bunaldım ve bir dost yüzü görmek çok iyi geldi. Hey, hayalim nereye gitti?
Usta ellerde bir kesime hazır mısın bakalım Zoe?
Aa, Raul mu geldi?
Hayır canım, o hasta. Seninle ben ilgileneceğim. Sence de harika değil mi?
Sen mi? Senin bu işte hiç deneyimin var mı? Ve Bayan Twamply bunu biliyor mu?
Tamam, önce ikinci soru. Evet, Bayan T her şeyi biliyor. Hatta bunu yapmam için yalvardı. Şimdi ilk soru. Hiçbir köpeğin tüylerini kesmedim ama başka bir sürü deneyimim var. Yeni bir sene hazır mısın bakalım?
Minka, konuşabilir miyiz?
Aa, elbette konuşabiliriz. Konuşmasan o soruyu soramazsın. Konuşmazsam cevap veremezdim. Yani evet, konuşabiliriz.
Minka, bana odaklan lütfen. Büyük bir sanatçı olacağın için bütün bu çılgın süreçte sana yardımcı olmayı teklif ediyorum. Menajerin olabilirim.
Aa, bana bakar mısın?
Yardımcınım Minka. İşim bu.
110 par.
Anlaştık.
Harika. Birlikte Minka'yı zirveye çıkaralım.
Bir dakika dur.
Evet, ben bile yardım ederim. Ama kimse benim için böyle bir şey yapmadı.
Bunu bilmiyordum.
Rahatla Russell. Olay bir marka yaratmak, öyle değil mi? Minka'nın sanatının altındaki anlamı bulmak ve halka satmak için bunu kullanmak.
Bu resmin altındaki anlam ne Minka?
Kitlelerin gücünü anlattığı kesin ama.
Aslında...
Elbette çiçeklerin hüznü.
Buldum.
Hayır bulamadım.
Bence farklı şekillerde pek çok anlamı vardır. Bizim gibi sanatçı olmayanlar bunu anlayamazlar.
Bence daha derin bir anlamı var.
Anlamını ben söyleyeyim.
Hayır, ben senin gibi düşünmüyorum.
Anlamı sadece eğleniyordum.
Elbette böyle.
Sonra Jenny Sera'ya doğal renginin kızıl olduğunu söylemiş ama Hannah gerçeği biliyormuş. Hannah Alice'e Jenny'sin anlattığını anlatmış. Tommy kızıl saçlı kızlardan hoşlanırmış ama bu anlattığımı kimseye anlatma sakın. <laughs> Saçımı kesen kız bunları anlatıp durdu işte. Konuşurken nasıl saç kesiyor anladım. Tamam Zoe, bence işimiz bir... Çok güzel. Bebeklerime harika saç modelleri yapardım ve harika olurlardı. Bu hiç iyi değil.
Bir şey mi dedin Blythe?
Aa, dedim ki çok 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 güzel oldu.
Oh, muhteşem. Bu benim için büyük bir gün. John'la Clarissa öğleden sonra beni almaya gelince prestijli Manchester Kennel Kulübü köpek yarışmasına gideceğiz.
Yarışmaya mı gideceksin? Öğleden sonra mı?
Evet, ülkenin en ünlü köpek yarışması ve kesinlikle en güzel yıldız ya da kazananlara ne deniyorsa o olacağım.
Aa,
Peki, ayna nerede? Beni ne kadar güzelleştirdiğini görmek istiyorum. Şu ayna nerede?
aa, hiç aynamız kalmadı.
Ne, aynanız kalmadı mı? Şu çekmecede olacak.
Hayır.
Gördüğün gibi Minka, menajerin olarak kariyerinin zirvesine çıkman için elimden geleni yapacağım. Küçük bir çiçek tohumundan bir çiçeğe dönüşeceksin ve saçınla uğraşmayı keser misin ama? Bu çok önemli bir durum. Fotoğrafları kapış kapış giden bir dünya sanatçısı olmanı istiyorum.
Ünlü bir ressam olmak istediğime emin değilim. Tek olmak istediğim resim, resim, resmen ressam.
Ya biliyorum Minka, planımı izlersek çok başarılı olursun. İstediğin zaman öyle bir ressam olabilirsin.
Toplantı!
Toplantı mı? Toplantı bana söylenmedi.
<coughs> Hepiniz hoş geldiniz. Tanıtacağımız yeni ürünümüz Minka Holding.
Minka Holding deseydik.
Bunları geçtik, o mantıklı değil. Ama daha tatlı. Ama anlamı yok. Minka Holding ne anlamı var ki?
Kızlar lütfen, müşterimiz burada.
Müşterimiz mi? Hayır, çocuklar toplantı isteklerini bana bildireceksiniz. Ortada en azından bir meyve tabağı olmalı.
Her neyse, tamam devam edelim. Evet, Minka Holding'in hamlelerinden biri bir internet sitesi kurarak resimlerini internetten satmak. Eleştirmenlerin katıldığı çoklu sanat galerisi açılışları yapmak. Hatta Minka kruz gemisini de denize indireceğiz.
Beğendim ama bunun sanatıyla ne ilgisi var?
Sanat manat. Aa, tabii ki bir ilgisi vardır.
Zengin ve ünlü olmamızla ne ilgisi var?
Bingo bango bongo. Ne diyorsun Minka?
Hepiniz hoş geldinizden sonrasını tekrarlar mısın?
Minka, bu işe girişeceksek daha fazla resmine ihtiyacımız olacak, anladın mı?
Biz mi? Biz de nereden çıktı?
Yani resim şeyleriyle meşgul olacaksın.
Bu doğru. Daha iyi olmaya odaklan Minka.
Ne yapıyorum?
Dahi olmaya odaklanıyor.
Blythe, ne yaptığını bana göstermelisin. Hemen bir ayna istiyorum. Oh, şurada var.
Ne?
Halime bak.
Zoe, ne kadar üzgünüm sana anlatamam. İşime daha fazla dikkat etmeliydim ama kuaförün olmaktan öyle gururluydum ki kafamı veremedim. Her şeyi düzeltmenin bir yolunu bulacağım. Kimse seni böyle görmemeli. Özellikle de Bayan Twombly.
Şuraya bak. Mahvoldum. Mahvoldum. Oh, bayılacağım.
Ah, buradan bir çığlık sesi duydum. Her şey yolunda mı?
Aa, evet, her şey yolunda. Zoe'ye özel bakım maskesi uyguluyorum. Bu yüzünü canlandıracak.
Oo, tıpkı pijamalı kedilere dönmüş. <laughs> O kadar komik miydi? Her neyse, canlanma ve güzelleşmeyi ben de çok severim. Belki bir ara bana da şu özel maskeni uygularsın, olur mu?
Tabii uygularım. <laughs> Tabii.
Evet.
Blythe, sanki rüyamda tüylerimi kesmiştin ve sonuç korkunç olmuştu. <gasps> Rüya değilmiş. Bu bir kabus.
Zoe, ben çok üzgünüm. Bunu halledeceğim. Sana söz veriyorum.
Korkunç bir hata yaptığını kabul edersen bu senin için çok daha kolay olur.
Ama seni böyle bırakma düşüncesine dayanamıyorum. Bayan Twombly'yi hayal kırıklığına uğratmaya da bir şey düşüneceğim işte.
Bunu nasıl yapacaksın göreceğiz.
Hah, teşekkür ederim Zoe. Anlayacağını biliyordum.
Minka'nın nesi var?
Tamamen dona kaldı sanki. Bana korkusuzluğumla karşılaşan kobranın davranışlarını hatırlattı bir anda. Donmuş maymun gibi kala kalırdı.
Maymuna yeniden resim yaptırmalıyız. Hadi ama Minka, şu anda ün ve servet bir adım önümüzde duruyor. Lütfen resim yapmaya başlayabilir misin? Lütfen, lütfen. Aa, hava tablosu satamayız. Dur, satar mıyız?
Minka, bu lezzetli meyveler ufacık bir sanat eseri karşılığında yalnızca senin olabilir. İşte.
Meyve tabağı önerime uymana sevindim.
Blythe, bir konuda yardımın gerekiyor.
Şimdi olmaz. Acil bir durumla karşı karşıyayım.
Biz de acil bir durumla karşı karşıyayız. Menajeri sensin. Sen bir şey yapamaz mısın acaba?
Herkese dünyanın en kötü ressamı olduğunu söyleyelim mi?
İşte bunu yapabilirim. Benim hatam olduğunu kimse öğrenmeden hatamı düzelteceğim. Tek gereken bu yüksek enerjili sorun çözücü. Hayır. İşte fena değil.
Çok kaşındırıyor ama.
Aa. Tamam, bu daha iyi. Şimdi tutkalı kurutalım.
Söyler misin bu da ne?
Göreceksin.
Aa, biliyor musun bu işe yarayabilir. Kıpırdamadığım sürece.
Blythe, uzay mekiği Twombly konuşuyor. Bu ara John'la Clarissa'nın Zoe'yi almak üzere yolda olduğunu söylemeyi unuttum. 10 dakikaya kadar burada olurlar. Twombly tamam.
Aklıma gelen her şeyi denedim ama bir şey yaramadı.
Katılıyorum.
Başka ne yapabilirim ki? Ne olabilir?
Belli ki hiçbir şey yani.
Bunu Bayan Twombly'e söylemeli ve kötü kuaförlük suçumun cezasını kabul etmeliyim.
Evet ve unutma ki burada asıl kurban benim.
Minka, duyuyor musun? Biliyor musunuz? İçimden bir ses bu bizim suçumuz diyor.
Ne? Bu çok saçma. Ona yardım ediyorduk.
Bu doğru. Biz sanatına destek verdik sadece.
Evet ama belli ki onun ilgilendiği şeyle bizimki aynı değildi. Penny Link haklı olabilir, üzerine fazla gitmiş olabiliriz. Çünkü ünlü ve zengin olmayı Minka'dan daha çok istedik.
Ya olanlar yüzünden kendimi suçluyorum. Tarihteki en kötü menajer ben olmalıyım.
Evet, kesinlikle doğru söyledin.
Hey!
Merhaba John ve Clarissa. Zoe için gelmiş olmalısınız.
Merhaba Bayan Twombly. Onun için geldik.
Nerede o? Küçük Zozo'muz nerede?
Hadi Zoe, başıma gelecekleri görme zamanı.
Başına ne geleceğini söyleyeyim canım. İyi bir bahşiş.
İzninizle müşterimle baş başa konuşmam gerek. Yani lütfen bizi yalnız bırakın.
Aa, tamam, millet?
Neden söylemedin
Minka, beni duyduğunu biliyorum. İyi bir menajer olup isteklerini dikkate almadığım için senden özür dilemek istiyorum. Bir şey yapmanı istiyorum. Herkesin hakkındaki planlarını unut lütfen. Zengin ve ünlü olmak için seni ele geçirerek bir yıldız yapmaya çalışmamızı da unut lütfen. Sen sadece kendin ol Minka. Bunu yapar mısın? Sadece kendin olur musun Minka?
Gerçekten mi Russell?
Evet. Sadece sevdiğin için resim yapmaya geri dön. Diğer saçmalıkları unutalım gitsin.
Oh, teşekkür ederim Russell. Sen harika bir menajersin. Oh, dikenler.
Sorun ne?
Sivri dikenler. Ay. Oh. Au, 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 au. Ay. Au, au, au.
Tamam Minka, bu kadar yeter ben...
Sus Russell. Bir terslik var.
Sorun ne Minka?
Şimdi olmaz Russell. Acil bir durumla karşı karşıyayım.
Blythe tatlım, seni görmek ne kadar güzel. Neler yapıyorsun bakalım?
Pekala. Açıkçası bugün Blythe imdadıma yetişti. Hayvan kuaförü hastalanınca yerini aldı.
Ah, nasıl? Raul hasta mı?
Blythe yerini mi aldı?
Zoe'ye kuaförlük mü yaptı?
Of.
Ama Manchester Kennel Kulübü yarışmasına katıldık.
Biliyorum. Aa, sizce de bu harika değil mi? Blythe bana saç kesiminde deneyimli olduğunu söyledi. Bebekleriyle.
Bebekleriyle mi? Oh!
Tamam, itiraf ediyorum. Ben Blythe Baxter, görmek üzere olduğunuz şeyden tamamen sorumluyum.
Anlaşılan biri kendini size kanıtlamak istiyor. Uhu.
Oh!
Ne kadar güzel.
Nasıl yani?
Ah, sanırım sana şans verdiğim için kendimi tebrik etmeliyim. Öyle değil mi?
Şey...
Benim yedek hayvan kuaförüm olmaya ne dersin canım?
Aa, hayır hayır, bu nazik ve cömert teklifinizi maalesef kabul edemem Bayan T. Çünkü modaya yoğunlaşmam gerek. Kalbimde yatan şey bu. Ayrıca kuaförlük becerilerimi biraz abartmış olabilirim. Sadece biraz.
Üzgünüm Minka.
Sorun değil.
Evet, kötü hissetmeni istemezdik.
Hiç üzülmeyin.
Acaba satabileceğim küçük bir resim, küçücük yapabilir misin?
Sanil.
Tamam, boş ver.
Teşekkür ederim Sanil. Çok iyisin.
Sana teşekkür ederim Minka. Beni gerçekten kurtardın. Yine de Zoe'ye yaptığım şey için başımın derde girmemesi bana garip geliyor.
Aa, üzülme. Girecek.
Bekle. Ne?
Oh, ah, ha, ah,
Aa!
ah.